Sinem Karataş, evet, Cem Garipoğlu'nun mezarı açıldı, ceset çıkartılıp tabuta konuldu ve o tabut şu an cenaze taşıma aracının içerisinde cenaze nakil aracına konuldu. Görüyorsunuz polis ekipleri de burada geniş güvenlik önlemleri alınmış durumda. Buradaki cenaze Adli Tıp Kurumu'na yine geniş güvenlik önlemleriyle birlikte nakledilmiş olacak. Orada gerekli incelemeler de yapılacak elbette. 45 dakika sürdü aslında çalışmalar. Mezar açılımı yine geniş güvenlik önlemleriyle kalabalık bir ekip eşliğinde açıldı ve işlemler 45 dakika sürdü. Ardından çıkartılan o Cem Garipoğlu normalde kemik örnekleri alınıyor ama cesedinin tamamı alındı. Çünkü bir saçtan yapılacak bir örnekleme de var. Biraz yukarı doğru çıkmak istiyorum. O aslında cesedinin kabrinin çıkardığı noktaya, o kabir başına gitmek istiyorum. O noktayı da size göstereceğim. Çıkartılan o ceset, komple alınan ceset cenaze nakil aracına konuldu. Şu an bu aracın içerisinde Cem Garipoğlu'nun cenazesi ardından Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek ve oradaki gerekli incelemelerin yapılmasına başlanacak. Tabii burada çok büyük bir geniş güvenlik önlemleri var. Basın ekibi içinde bir koridor oluşturuldu. Tam da işte şu an o koridorun içerisindeyiz. Buradan daha ileriye gidemiyoruz. O kabir başına gidemedik. Dolayısıyla o çalışmaları da göremedik. Görmemiz de aslında doğru olmazdı. Çünkü orada polis ekipleri ve olay yeri inceleme ekipleri orada çalışmalarını rahatça sürdürebilmek için burada basın için bir koridor oluşturuldu ve biz buradan takip etmiş olduk çalışmaları. Hemen o noktayı gösterelim istiyorum. Tam da o kızıl çam ağacının altındaydı Cem Garipoğlu'nun mezarı. Orada bir çalışma yapıldı. 45 dakika sürdü. Olay yeri inceleme ekipleri hala burada. Onları da gösterelim. O son çalışmalarını artık tamamladılar ve mezar başından ayrılıyorlar. Münevver Karabulut cinayetin üzerinden tam 15 yıl geçti ancak tartışmalar hala sürüyor. Münevver'i katleden Cem Garipoğlu 10 Ekim 2014 tarihinde, yani bundan tam 10 yıl önce hücrede ölü bulunmuştu. Kendisi çamaşır ipiyle intihar etti konuşuluyordu, söyleniyordu. Ancak ölen kişinin Garipoğlu olup olmadığı yönündeki iddialar son birkaç yıldır sıkça konuşuluyordu. İşte bugün yapılan fethi kabir işlemiyle mezardaki ceset Cem Garipoğlu'na ait olup olmadığı sorusu da cevap bulmuş olacak yapılacak incelemeler sonucunda. Bizler de şu an Cem Garipoğlu'nun mezarının bulunduğu Karacaahmet Mezarlığı'ndayız. Kameraman arkadaşım Murat Er'le birlikte size buradaki çalışmaları gösterdik. Bir kere daha tekrarlamakta fayda var. Cem Garipoğlu'nun cesedi mezardan çıkartıldı, tabuta konuldu ve cenaze nakil aracına yüklendi. İşte o cenaze yine geniş güvenlik önlemleriyle Adli Tıp Kurumu'na sevk edilecek ve orada bir çalışma, detaylı bir inceleme yapılacak. Ardından da bir rapor sunulacak. O raporu hepimiz aslında merakla bekliyoruz diyelim ve bulunduğumuz bu noktadan sözü yeniden merkeze bırakalım.